Aldanma sağa sola, İhlasla gir hak yola. Orucunu tutanın sonu elbet hayrola.
Hele otur bakalım, biraz dertleşelim.
Hay hay, biraz dertleşelim ama sen önce dükkanına gelen misafire bir ikram yapsana.
Aman Karagöz'üm, sen şaşırdın mı?
Seni şimdi bir güzel pataklarsam görürsün kimi şaşırdığını.
Allah Allah, şaka mı yapıyorsun yoksa benimle alay mı ediyorsun?
İkisi de değil.
Karagöz'üm, Ramazan'dan haberin yok mu?
Var. Şimdi eve gitti.
O Ramazan değil, şu bildiğimiz Ramazan. Hani yılda bir kere geliyor ya.
He, Almanya'daki Ramazan'ı mı soruyorsun? Anasına mektup yazmış da Mayıs'ta gelecekmiş. Hacı Cavcav, oruç senin başına mı vurdu? Ben onları içeceğim mi dedim.
Senin gönlünden ne kopuyorsa söyle de ikram edeyim öyleyse.
Heh, şimdi adam oldum. Benim gönlümden yarım kilo zeytin, peynir, bir avuç hurma, iki pide falan kokuyor.
Canım efendim, yine anlayamadım. Tamam, bunları ikram edeyim ama ne biçim oruçlusun? Buraya öğlen yemeğine mi geldin?
Hay hay, öğlen yemeğine geldim.
Olmaz efendim, beni de günah sokacaksın.
Pataklarım ha, biliyor musun? Bizim Ramazan'da öğlen yemeğini de akşam yiyoruz.
Öyle söylesene, demek ağzın kapalı.
Hay hay, ağzım, burnum, gözlerim, kulaklarım kapalı ama seni pataklamak için ellerim kaşınmaya başladı.
Efendim, elini kaşındıracak ne var? Ramazan'dan sonra bir gün uğra da istediğin ikramı yapayım.
Olmaz Hacı Cavcav. Ağzım kapalı diye Ramazan ikramından kaçacaksan ben sana dayak ikram edeyim.
Canım anladım ama böyle ısmarlama ikram olur mu? Bir çay ikramı nerede? Saydıkların nerede?
Köfte o, sen onları bana ikram edeceksin. Ben iftarda, sahurda benim hanıma çocuklarıma ikram edeceğim.
Ha ha ha, öyle de söylesene. Ve Karagöz gider. Teşekkürler.
Bilinmeli emekler, nefis olmalı yemekler. Komşu davet etmişti, akşama iftara bekler.